Referanduma sayılı günler var. Başbakan Binali Yıldırım da ilk il mitingine çıkıyor. Amasya'ya gidecek. Şu anda Esenboğa Şeref Salonu'ndayız ve Başbakan Binali Yıldırım birazdan uçağa binecek ve Merzifon'a, oradan Amasya'ya ilk il mitingi olacak. Biz de gün boyu Başbakan Binali Yıldırım'ın mitinglere nasıl hazırlandığını görüntüleyeceğiz. Kendisiyle konuşacağız.
Başbakan için Ankara'da gün erken başladı. Uçağa binmeden önce temaslar gerçekleştirdi. Devlet meseleleriyle ilgili görüş alışverişleri Esenboğa Şeref Salonu'nda yapıldı. Ardından Başbakan ekibiyle apronda göründü. O anlarda sadece 24 kayıttaydı.
Başbakan Binali Yıldırım son hazırlıklarını tamamladı. Danışman ekibiyle son rötuşları yaptı ve şu anda uçağa doğru geliyor. Birazdan uçağın merdivenlerden çıkacak. Uçağa binecek ve ardından da uçak Merzifon'a doğru yola çıkacak. Merzifon'dan da Amasya'ya, Amasya'da ilk il mitingini yapacak Başbakan Binali Yıldırım. Evet, şu anda uçağa doğru geliyor. İlk il mitingi Kazan'dan sonra Başbakan. Sayın Başbakan, hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
İlk il mitingi nasıl durum? Heyecan var mı, nedir?
Biz mitingleri çok alışık olduğumuz için çok heyecan tabii var ama
Ama yoğun bir tempo sizi bekliyor.
doğru, bugün iki mitingimiz var.
Peki.
Amasya, Tokat. İnşallah.
Kolaylıklar diliyorum. Gün boyu biz de sizinle birlikte olacağız. Bu zor hikayeyi, sizin zor gününüzü elimizden gelince hikayeleştireceğiz. Sağ olun efendim.
Arkadaşlar merhaba.
Artık uçak havalanmaya hazır. Kapılar kapatıldı ve Ankara'dan Amasya'ya doğru yolculuk başladı. Başbakan Binali Yıldırım kampanyaya nasıl hazırlandığını anlattı. Beslenme ve kıyafet tercihleri konularında pası eşi Semiha Yıldırım'a attı.
Birazdan başlıyor miting.
Evet.
Hazır mısınız? Ne durumdasınız?
Biz her zaman hazırız. Havada, karada, denizde, her yerde vatandaşlarımızla buluşmak için hazır ve nazır alesta vaziyette.
Peki efendim, bu miting sürecine, bu referandum sürecine dair bir özel beslenme biçimi var mı? Enerji takviyesi?
Valla hanıma soracaksın onu. Ben.
Bir hemen soralım. Efendim, nasıl beyefendiyi nasıl hazırladınız?
Bir özel beslenmesi yok. Her zamanki beslenmesi.
Peki kıyafet seçiminde sizden tüyo alıyor mu? Siz mi belirliyorsunuz?
Yardımcı oluyorum. Hı, tabii.
Siz
En azından kravatına, gömleğine dikkat ederim.
zaten çok şık giyiniyor. Genelde şey denir yani, böyle her başarılı erkeğin arkasında mutlaka güçlü bir kadın var diye.
Demem ama yardımcı olmaya çalışıyorum.
Efendim bu bazen şey oluyordu, bu ilk başlarda biraz böyle sesi ayarlamada falan şu o artık giderildi. Ne yapıyorsunuz mesela miting öncesi içtiğiniz bir şey var mı?
Miting öncesi fazla soğuk su içmemeye gayret ediyoruz. Ya her şeyin aşırısı zarar biliyorsunuz.
Başbakan Binali Yıldırım şu anda Merzifon Havalimanı'na indi. Yaklaşık yarım saat sürdü yolculuk ve şu anda Merzifon Havalimanı'nda eşi Semiha Yıldırım'la birlikte merdivenlerden iniyor. Birazdan buradan helikopterle Amasya'ya geçecek ve Amasya'da ilk mitingini yapacak Başbakan Binali Yıldırım.
Uzun karşılama kuyruğu aşılıp tokalaşmalar tamamlanınca Başbakan ve beraberindekileri Merzifon'dan Amasya miting alanına taşıyacak otobüse binildi. Başbakan güzergah boyunca vatandaşlarla selamlaştı. Bir ara internetten canlı yayın dahi gerçekleştirdi. Vakit bulduğunda konuşma metnine göz attı.
Canlı yayın.
Otobüs durunca ilk iş milletle kucaklaşmaydı.
Sizi de çok seviyorlar.
Yani sevgiler karşılıklı, tek taraflı olmaz.
Alana dair bilgi aldınız mı? Nasıl alan?
Alan muhteşem.
Artık Amasya Meydanı'nı dolduran milleti selamlama vakti geldi. Başbakan özel platforma çıktı. Önce 24'e konuştu, ardından vatandaşla buluştu.
Selamlamaya giriyorsunuz şimdi.
Evet.
Nasıl alanı nasıl buldunuz efendim?
Çok coşkulu.
Çok coşkulu.
Çok. Ya görüyorsun.
Konuşma metinlerinin genelde uzunluğundan şikayet ediyordunuz. Burada öyle bir sorun yok herhalde, değil mi?
Bakalım. Yani o bazen konuşma metnine sadık kalamıyoruz. Kendimiz ilaveler yapınca uzuyor.
Şimdi hazırlıklar bitti ve çıkıyorsunuz. Kolaylıklar diliyoruz efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Miting bitti ancak halkla buluşmalar sürdü. Amasya hatırası da ihmal edilmedi. Yeniden yollara düşüldü. Bu kez istikamet Tokat'tı.
Güçlü yasama, güvenli ve huzurlu bir Türkiye için Şehzadeler şehri Amasya evet diyor.
Başbakan Binali Yıldırım Amasya mitingini tamamladı. Şu anda Tokat'a geçmek üzere pistte, birazdan helikoptere binecek ve Tokat'a ikinci miting için gidecek. Çok yoğun bir tempoda çalışıyor.
Yolda hem çevreyi inceledi hem notlarına göz attı.
Yeniden otobüste miting alanına yolculuk başladı. Güvenlik kameraları her an kayıttaydı.
Başbakan Binali Yıldırım Amasya'dan sonra şimdi de Tokat'ta, kürsüde Tokatlara seslenmek üzere kürsüye çıktı. Şu anda Tokatları selamlıyor ve birazdan da Tokatlara hitap edecek.
Göklerden gelen bir karar vardır, yüce milletin bekası için.
Tokat meydanını dolduran vatandaşlara hitap eden Başbakan Amasya ve Tokat'ı haritadan işaretledi. Sırada 45 il var dedi.
Tokat'ta tamam herhalde.
Evet.
Sonra Bartın ve Sinop'la mı devam ediyorsunuz?
Bartın ve Sinop.
Daha 45 il var.
Cuma günü. Cuma günü, cumartesi. Cumartesi neredeyiz? Kırşehir, Nevşehir var.
Evet. Kırşehir ve Nevşehir.
Kırşehir ve Nevşehir. Pazar günü Bingöl, Muş.
Bingöl, Muş.
Başbakan Yıldırım Ankara'ya dönüş yolunda yorucu günü yine 24'e değerlendirdi.
<laughs>
Daha 44 gün var. <laughs> Nereye bitiyor?
Şimdi
Bu hani Hindistan dizileri gibi bu. <laughs> Sonucun ülkemiz için, milletimiz için çok iyi olacağını düşünüyorum.
biz de teşekkür ediyoruz. Gün boyu size eşlik ettik.
Teşekkür ederiz. Siz
Sağ olun, var olun.
Kanal 24 olarak bugün gün boyunca her anını bu kampanya programının kayda aldınız. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Sağ olun.